Yeni kayıtta karşınızdayız. Path of Peril patikasının çözümü bu gizli yollar. Haritada Harima bölgesinde sol tarafta, biraz daha yukarıda. Yani harita Harima bölgesinin sınırı sol üst tarafı. Burası tam oluyor. Burası Harima oluyor. Harima'nın sol üst tarafında gizli bölge, gizli patika mı diyeyim, yol mu diyeyim, yer alıyor. Dağın üstünde arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Başlangıç noktası burası. Buradan ileriye doğru devam. Karşıya, sola. Karşıya, ip üstünden devam. Hızlı koşmadan daha sağlıklı yapabilirsiniz bunları. Sola doğru yukarı. Buradan yukarı L bir ile. Yani kanca atarak. Hani bilgisayarda oynasanız farklı olabilir. Aradan geçiyoruz. Atla. Ağacın üstüne ileri doğru. Buradan karşıya ipin üstünden sürünerek devam. Şimdi uzun muymuş o kadar ya. Ağacın üstüne sağdan yapma böyle şeyler. Sonra sola. Tekrar ipin üstünden devam. Soldan merdivenlerden yukarı. Buradan karşıya. İplerin üstünden devam. Gene karşıya. Hafif soldan yukarı. Kütüğün üstünden devam. Kütüklerden tık tık atlayıp karşıya devam. Kanca atarak zıplıyoruz. Şaka yapıyorsun. Niye tutunup da bıraktın? Neyse baştan almayayım. Kanca atarak buraya atlıyorsunuz ama tutunduktan sonra bırakmamasını sağlarsınız arkadaşlar. Benimki bıraktı.
Tekrar yukarı çıktığınızda merdivenlerden yukarı devam ettiğinizde zaten tamamlamış oluyorsunuz. Orayı çıkartmayacağım. Nazarlık olarak kalsın. Sandık burada. Sandığı açtığınızda zaten tamamlamış oluyorsunuz. Ne verdi? Kusari, Kusarigama. Ha, yeni silahtan. Hemen bakalım, onu da gösterelim. Tek bir tane var bende zaten. Özellikleri bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz.